Merhaba Korkut.
Ben bu Korkut karakterini hangi filmde canlandırdım ya? Herkes ondan bahsediyor. Ben hatırlamıyorum bile.
Nasıl?
Yok bir şey canım fanım benim. Ee, şey adı neydi bebeğim?
Nilay.
Nilsu. Ha, evet, ne diyecektin hayatım?
Hiç, sadece nasılsın diye soracaktım sana.
Tabii ki süperim. Sorulur mu bu? Zaten Movie Star başka nasıl olabilir ki?
Yeni imajın çok hoş olmuş. Daha da yakışıklı olmuşsun böyle.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Zaten ben yıllanmış şarap gibiyimdir. Gittikçe daha yakışıklı oluyorum. Ama o kadar yaşlı değilim. Biz ona günlenmiş şarap diyelim.
Beraber bir fotoğraf çektirebilir miyiz? En nadide yerimde saklayacağım ben onu.
Ha, hadi canım hadi.
Sevgi, bir fotoğrafımızı çekebilir misin?
Tabii ki hemen. Evet, çekiyorum. Gülümseyin.
Allah'ım.
Tamam.
<clears throat>
Gel gel.
Abi, kimdi o?
Fanlarımdan biri Baturcuğum. Ee, birlikte fotoğraf çektirmek istiyormuş da.
Oğlum, hadi senin kafan Cemre'nin gazabına uğradı. Bu kızın kafasına ne düşmüş?
Selam millet.
Merhaba Emrah'cığım.
Abi ne iş? Hayranları yine.
He. E nasıl gidiyor?
Korkut bildiğin Korkut abi. Pardon, Berk yani.
Berk.
Yer çekimine meydan okuyor. Sürekli uçuşta.
Ha Allah. Çekim dediğinde aklıma geldi. Benim akşam çekimim var ya.
Kardeşim, bu sefer ne çekimi?
Reklam çekimi. Movie Star Berk gerçek bir markadır arkadaşlar.
Süper oldu, süper. Gülçin bu besteye bayılacak Organik Şeker.
Bence sadece Gülçin abla değil de kim olsa bu şarkıya bayılır.
Ama en önemlisi Gülçin'in beğenmesi Organik Şeker. Bu şarkıyı söyleyişini hayal edebiliyorum. Ama bu manzarayı bir ömür boyu uğraşsam hayal edemezdim.
Korkut abi ne bu hal?
Ajan, sen kafanı çarpınca cidden her şeyi unutmuşsun oğlum. Oğlum duş alırken şampuanı sürdükten sonra üzerine bir de su dökmek gerekiyor.
Aa, çok şaşırdım. Aman ne kadar komik. Bakıyorum da siz iğrenç sitcom esprilerine bayılıyorsunuz arkadaşlar. Siz gidin kendini oyuncu sanan zibidilerle eğlenin. Gerçek oyuncudan ne anlarsınız siz?
Yok be ajan, olur mu öyle şey? Özellikle sen bu haldeyken gözümüz senden başkasını görür mü?
Bu resmen rezalet. Hatta ve hatta insanlık suçu.
Benim gibi bir movie star'ın ayak bastığı yerde sular kesilecek ha? Yok abi. Bu dünya benim gibi müthiş varlıklara göre bir yer değil. Hazır Mars'ta su buldular. Acaba oraya mı taşınsam?
Tamam ajan, sakin ol. Sular kesildi. Adam Mars'ta hayat buldu. Bir de elektrikler kesilse demek ki evrende çözülmedik sır kalmayacak be oğlum. Keşke köpükleri hiç silmeseydin be ajan. Yeni filminde o halde oynasaydın garanti beş milyon kişi seni görmeye gelirdi.
Bence de Korkut abi. Zaten parlak bir yıldızdın. Köpükler seni daha da parlattı.
Siz gülün bakalım. Bu bir komplo. Movie Star Berk'in önlenemez yükselişini önlemeye çalışıyorlar. Ama önleyemezler. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi bu yükseliş önlenemez.
Ajan, sen kendini Berk sanırken bile Korkutsun. Oğlum şu laflara bak ya. Aç bakayım kapıyı.
<laughs> Merhaba Yasemin abla.
Merhaba Zeynep. İçeride mi balık hafızalı?
Evet.
Bakın hayranlarım eve kadar geliyor. Ee, adın neydi senin? Yasemin. Gelsene Yasemin. Biliyorsun ben hayranlarıyla samimiyet kurmaya çok önem veren bir aktörüm.
Bir gelişme yok mu?
Yok hayır.
Eee, sabah sabah kalkıyorum. Sabah sabah kalkınca iğrenç şekilde lanet oluyorum. Lanet olunca kendimi seviyorum ama kapı açmayı, sabah erkenden kalkmayı sevmiyorum. Aman be, of Pankıt ya. Rahat vermiyorsun hiç. Bakıyorum siz paparazilerin gerçek hayatta gerçekten de hiç saygısı yok. Bir sabah da evimizde rahat rahat oturabilelim ya. Bu ne be? Uyuyacağız.
Korkut.
Ha.
Oğlum sen hala kendine gelemedin mi ya?
Oğlum ben şu Korkut karakterini nerede oynadım amma tutmuş ya. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum ya. Hadi hadi. Korkut dizisi bitti kardeşim. Bundan sonra önümüzdeki dizilere bakacağız. Şimdilik bu kadar. Geri kalanını yazılı olarak ajanslara fax çekeceğiz.
Oğlum basit basit konuşma ya. Hadi hazırlan çıkıyoruz.
Nereye çıkıyoruz lan? Manyak mısın? Ben erkeklerle çıkmam.
Oğlum şu temizlik ilanı var ya, unuttun mu?
Ha, bir dakika. Şu hayır işi. Uf. Bekle bekle. Hazırlanayım. Menajerime de söyleyeyim de şu kapıya iki tane neydi lan o? Uzun böyle. Sakal falan var. Siyah falan böyle. Şey, bodyguard bodyguard. Onlardan iki tane diksin şu kapıya be. İpini koparan kapıma dayanıyor. Hayır işi hayır işi. Huzurum kalmadı be. Öf. Bana bak. Ben gelip geliyorum. Sen bana portakal falan sık, tamam mı?
Hı hı.
Portakal içine de böyle çilek tozu. Tamam mı?
Hı hı.
Çilek tozu. Biliyorsun değil mi? Hadi canım.
Tamam tamam. Sıkacağım. İlanda kat yazmıyor oğlum. Birilerine sormak lazım.
Tamam tamam merak etme, ben şimdi hallederim.
Şşt, birader ne bakıyorsunuz?
Bir temizlik işi varmış da bebeğim. Onun için geldik biz.
Ha öyle desenize. Muzo! Lan Muzo, beklediğimiz arkadaşlar gelmiş.
Gelin bakayım öyle.
Kolay gelsin.
Geçin geçin. Delikanlılık kimlere kaldı lan?
Daha önce hiç temizlik yaptınız mı?
Yapmaz mıyız? Ben şahsen bütün başarımı temizlik tutkuma borçluyum. Hatta bir gün temizlik yapmasam gözüme uyku girmiyor.
Aferin. Seni sevdim. Biraz renklisin ama <laughs> delikanlı bir çocuğa benziyorsun.
Gördün değil mi? Bu da hayranım çıktı.
Oğlum, bu iş bildiğin gibi değil.
Panik yapma Bankutçum. Bak şimdi nasıl hallediyorum. Yalnız bizim ücretimiz biraz pahalıdır.
Heh. Evlat, ben zaten ucuzlarla çalışmam. Siz şu işi bir an önce bitirin de gerisi kolay.
Abi.
Ha, neyle yapıyorsunuz temizliği?
E, şey, e, e...
Suyla.
Suyla mı?
Evet. Hiç acımam. Suya boğarım. Ama çok inatçıysa basarım kezzabı, icabında kiri dağlarım.
<laughs>
<laughs>
Aferin evladım. Seni çok sevdim. İçinde harbi bir psikopat yaşıyor senin. Helal olsun.
Rica ederim. <clears throat> Ben nesini sevdim lan?
Bırak. Delikanlı çocuk bu, delikanlı.
Oğlum.
Hadi lan. Beni kandırdın değil mi? İş görüşmesi bahanesiyle mafya dizisi setine getirdin. Demek diziniz batmak üzere. Bir iki poz vereyim de reytingleriniz anında tavan yapsın bari. He.
Oğlum, hadi hemen kaçalım. Üç deyince hazır mısın?
Ne kaçması be? Daha yeni poz vermeye başladım. Ama çok istiyorsan kaçma kovalamacısını da oynarız.
Korkut. Üç. Gel hadi gel. Gel.
Yakalayın şunları.
Hadi be oğlum. Amma süslendin ya.
Tamam ajan, geliyorum ya.
Oğlum. Bu işler olan benim lan. Hadi.
Çin malı mı star? Ben de kendi işimin starıyım.
Hadi gel.
Aşkım, hazır mısınız? Yok artık ya, bu kadar da fazla. E bu kaçıncı oldu ama?
Hı.
Peki tamam tamam. Başka zaman yaparız artık. Tamam canım.
Oo.
Ben de seni.
Ne oldu abi?
Kızlar çıkamıyormuş. Füsun teyze taş koymuş.
Yapma ya, yine mi abi?
Nasıl olmuş ajan?
Hiç boşuna heveslenmeyin. Kızlar çıkamıyor abi.
Yapma ya. Oğlum boşuna mı süslendik o kadar?
Boşuna olur mu? Madem kızlar çıkamıyor, biz de evde kutlama yaparız. Üstelik içkiler de benden.
İşte bu güzel olur. Hadi çıkalım.
Hadi.
Hadi yürü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgi Hanım merhaba. Geç kalmadık ya.
Yok yok, tam vaktinde. Arkadaşlar seti hazırlıyor. Birazdan çekime başlarız. Siz biraz bekleyin, ben bir stüdyoya bakayım.
Ne? Ne yapıyorsun abi sen ya?
Geç hadi geç.
Yo yo yo.
Ne yapıyor bu?
Resmen skandal. Koskoca Movie Star Berk setin hazırlanmasını bekliyor. Olmaz bebeğim. Olmaz. Bu kafayla Türk sineması asla adam olmaz.
Olmaz. Hı hı.
Berk Bey geri döndü ajanlar. Gözümüz aydın.
Vallahi hiç aydın değil Mert. Hatta acayip karanlık. Abi dün gece ne güzel yeniden Korkut olmuştu bu. Yine ne oldu?
Abi o içince öyle oluyor.
Ne yapsak hep içki mi içirsek ajanlar? <laughs>
Aman abi aman. İçkili hali hiç çekilmiyor ki bunun. O zaman normal halinden de Korkut oluyor.
Çok komiksin sen ya. Bravo.
Beyler hoş geldiniz. Buyurun sizi makyaja alayım.
Allah Allah. Şimdi alıyorsun.
Tamam.
Bu saat.
Tamam hadi.
Biraz daha yavaş olsun.
Müthiş bir şey. Oğlum kamera önünde oynamak harika bir şey ya.
Ya abartma be Barış. Alt tarafı bir deneme çekimi yaptılar. Seni duyan da böyle Oscar'lık filmde oynadı falan zannedecek ha.
Çocuğa kızma. Oyunculuk böyle bir tutkudur işte arkadaşlar. Hiç unutmam. Bakın. Hiç unutmam diyorum. İlk sinema filmi. İlk sinema filmimde öyle heyecanlanmıştım ki heyecandan dilim tutulmuştu. Ama konuşmadan bile muhteşem bir performans sergilemiştim.
Öyle mi Berk'cim? Peki hangi filmde abi bu?
Şey, e, Devlerin Aşkı.
Ya benim hatırladığım kadarıyla o filmde konuşuyorlardı be abi.
Siz ciddi misiniz ya?
Evet. Ama konuşma olmayan bir film vardı. Belki sen onu oynamışsındır ha?
Evet abi. Kesinlikle onu oynamışımdır.
E şey, e, adı neydi o filmin?
Ee, Develerin Aşkı.
Sonra adamlar Mert'le Barış'ı paçalarından tuttuğu gibi dışarı attılar.
Aa.
Aa ya. Tabii ben centilmen biri olarak hiçbir şeye bulaşmadım hayatım.
Aferin Korkut, aferin. Oh süper.
<laughs>
Demek Emre gelmedi ha?
Ee, önemli bir şey vardı galiba. Şey bu arada Barış kaç defa cebini çaldırdı ama...
Hı.
Olmadı işte. Ulaşamadık.
Hadi Korkut biz çıkalım artık.
Düşüncelerime mi odaklandın Yasemin? Ben de tam aynı şeyi söyleyecektim.
Ne diyecektin?
Arabayla dolaşalım mı diyecektim.
Araba mı?
Araba.
Araba.
Ne arabası Korkut? Unuttun mu ben senin arabanı aylar önce perte çıkarttım.
Canın sağ olsun hayatım. Dün reklam avansıma gittim, araba kiraladım. Aşağıda biz bekliyor. Öyle eskisi gibi acayip model değil ama hiç yoktan iyidir.
Olsun. Harikasın sen Korkut, harikasın. Hadi hemen gidelim ama önce benim üstümü değiştirmem lazım.
Tamam Yasemin, ben seni aşağıda beklerim. Cemre.
Hı. Pozitif düşünce unutma. Bir şeyin olmasını istiyorsan pozitif düşüneceksin.
Pozitif düşünceye bir duşla başlayacağım.
Here we go again. Here we go again. I'm too high. If you believe in love. Here we go again. I'm too high. If you believe in love. Here we go again.
Acayip özlemişim araba kullanmayı.
Farkındayım Yasemin, yine fırtına gibiydin.
Gerçekten anlamıyorum Korkut. Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun? Diğer erkeklere hiç benzemiyorsun. İçinde zerre kadar kötülük yok. Acayip düşüncelisin. Bencil değilsin. Bazen gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu düşünüyorum.
Çok basit Yasemin. Çünkü, çünkü seni kendimden bile çok seviyorum.
Her şeyin bu kadar güzel olması beni çok korkutuyor. Sanki her an büyü bozulacak, ayrılacakmışız gibi geliyor.
Korkma Yasemin. Ayrılsak da, her şey kötüye gitse de sana olan sevgimi ve inancımı hiçbir şey değiştiremez.
Demek sen de çekim yasasına inanıyorsun.
Ben sevginin gücüne inanıyorum. Eğer insan çok severse aşk için yapamayacağı şey yoktur.